Sevgili kıskançlık krizleri ve aile baskısı yüzünden ayrılık kararı aldı. Kimler mi? Haberimizi birlikte izleyelim.
Aşkla senin arana ne girdi, ne dersin? Kalbini çöpe atıp giderken söyle kimsin? Tanıyamadım bu yeni seni ben, sevmişim bir yabancı. Alışamadım bu yeni sana ben, anlayamadım yalancı.
Yine ayrıldılar. Nilüfer şarkısında yine yeni yeniden sev diyor ama Azra Akın'la Kıvanç Tatlıtuğ için sözleri yine yeni yeniden ayrılık olarak değiştirmek gerekiyor galiba. Bu kaçıncı ayrılık?
O konulara gerçekten girmek istemiyorum. Yani ilişkim içerisinde de konuşmadım, bundan sonra da konuşmuyorum.
Ayrılığın nedeni kıskançlık mı?
Kıvanç Bey yok bugün yardım gecesi için. Yanınızda yok.
Tamam, ben bu konularda konuşmak istemiyorum.
Aile baskısı mı?
Soruların cevabını zaman gösterir.
Hayranları sevinir mi, üzülür mü bilemiyoruz ama Azra Akın'la Kıvanç Tatlıtuğ çifti yine ayrıldı.
Bitti, bu defa bitti.
Azra Akın, Kıvanç Tatlıtuğ birlikteliği başladığı ilk günden beri sancılı bir ilişki oldu. Biri tescilli dünya güzeli,
Çok kısa ve bitti işte, ayrı ayrı ne yapalım?
diğeri yine tescilli dünyanın en iyi mankeni olunca sıkıntılar yaşanması doğaldı belki de. altı yıllık beraberlikten sonra yollarını ayıran ikili üç yılı farklı ilişkiler yaşadı.
Sizi nasıl buluyor?
Kendisine sorun.
Çok güzel.
üç yılın sonunda ilişkiye devam kararı alarak geçtiğimiz yaz yeniden bir araya geldiler.
Kalbim içim kıpır kıpır.
Üç kişi, beş kişi, on kişi, yordu çok herkesi aşk işi. Araya ama bir kişi unutulmuyor.
Bodrum'da işte böyle görüntülendiler. İlişkinin ilk günlerinde ikisi de çok mutlu gözüküyordu. İnsanlar bu birlikteliğin artık nikah masasına taşınacağını düşünüyordu.
Konuşuyoruz ama kısmet. Kısmet diyelim.
Biraz daha erken düşünüyoruz, düşünüyoruz.
Evet.
Evet. Yani bir kere olsun.
O teklif bir kere olur, olursa e, anlamı da çok büyüktür.
Evet.
Evlilik kurumu zaten çok kutsal bir kurum. O teklif bir defa yapılır ve onunla da devam edilir.
Ne yazık ki ikilinin etrafındaki toz pembe bulutlar kısa bir süre sonra dağıldı. Kavgaların başladığı, sorunların yeniden baş gösterdiği konuşulmaya başlandı.
Kıvanç Bey yok bugün yardım gecesi için. Yanınızda yok.
Tamam, ben bu konularda konuşmak istemiyorum. Başka bir şey varsa buyurun.
Tamam.
Birliktelik o günlerde deyim yerindeyse sallandı ama yıkılmadı.
Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsan da Yanımda. Bu aşk fazla sana.
Azra Akın ve Kıvanç Tatlıtuğ çifti yılbaşı tatili için Viyana'ya gitmişler ve dönüşte kameralarımıza yakalanmışlardı.
Tatil yaptık öyle.
Nerede yaptık?
Yurt dışında.
Nasıl geçti tatil? İyi mi?
İki sevgili taksinin içinde verdiği sıcak görüntülerle adeta düşman çatlatmışlardı.
Bir tesadüftü tanışmamız, aynı sebepten ayrılmamız, inan imkansız buluşmamız.
Bu iş tamamdır, evlilik yakın diye düşünürken haftanın son günü ayrılık bombası patladı.
Bu konuyla ilgili konuşmaktan rahatsızlık duyuyorum.
Azra Akın'la Kıvanç Tatlıtuğ ayrıldı. İkili basın danışmanları aracılığıyla yaptıkları açıklamayla ilişkilerini bitirdiklerini duyurdu.
Ama gerçek yine çok acı. Ne bir ilk bu ne de sonuncu.
Aslında iki hafta önce ayrılığın sinyalleri gelmeye başlamıştı. İddiaya göre Kıvanç Tatlıtuğ'un kıskançlıkları ve Azra Akın'ın sevgilisinin iş yoğunluğu nedeniyle sürekli huzursuzluk çıkarması ilişkiyi sarsmıştı.
O konulara gerçekten girmek istemiyorum. Yani ilişkim içerisinde de konuşmadım, bundan sonra da konuşmuyorum.
Tatlıtuğ'un yaşadığı ilişkide huzursuz olduğunu gören ailesinin bir süredir bu ilişkiye karşı çıktığı da konuşuluyordu.
Daha fazla böyle denge kurmaya çalışıyoruz. Hem iş, aile, arkadaşlık.
Bir yanda ilişkide yaşanan sorunlar, diğer yanda aile baskısı beraberinde ayrılığı getirdi. Ne diyelim, herkes için hayırlısı olsun.
Aşkla senin arana ne girdi ne dersin? Kalbini çöpe atıp giderken söyle kimsin? Tanıyamadım bu yeni seni ben, sevmişim bir yabancı. Alışamadım bu yeni sana ben, anlayamadım yalancı.
Çek çek çek.